Samsun'dan ağlayarak Galatasaray'a geldim. Neden?
Neden hocam?
Bak hakemler taraftarlar kadar futbolu bilmiyor. Bak bu kadar iddialıyım. Çünkü babadan oğula geçen bir hakemlik sistemi var Türkiye'de. Babadan oğula geçen imparatorluğu bir kere sileceğiz. Bu saydığım isimler dünyada ilk 10'dadırlar. 3 tanesi Galatasaray'da ya.
Ki Osimhen zaten kadro değerini de otomatikman artıran bir isim.
Hani Fenerbahçe'de hangisi var? Evet. Hani Fenerbahçe'de hangisi var? Hangisi var?
XTG Spor'dan herkese merhabalar. Çekmeköy Tike Restorant'tayız. Türk futbolunun çok değerli isimlerinden biri Tanju Çolak'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol Dilara sen.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Görüşmeli nedir durumlar? Evlilik, nişan veya nişan atma.
Yani çalışıyoruz. Çalışıyoruz. İş güç diyelim hocam. Sizde neler gidiyor?
Öyle mi? Peki.
Durumlar nasıl?
Güzel, torunlar aşk. Gerçekten. 6 ayda bir ben Amerika'ya gidiyorum. Bir ay onların yanında kalıyorum. Dönüyorum. Veya onlar geliyorlar. Onlar gerçekten hayatıma renk veren, keyif veren, heyecan veren ikili oldular. Bir şeyim var, kız torunum var, bir de erkek. Onlarla cebelleşiyoruz, koklaşıyoruz, kucaklaşıyoruz. İşte halkla da bütünleşiyoruz.
Peki spor şu anda Tanju Çolak'ın hayatının neresinde diye başlayalım hocam.
En başında. Eve giderim, spordan başka, futboldan başka hiçbir şey seyretmem. Futbol yoksa basketbola takılırım. Basketbol yoksa voleybola takılırım. Çünkü ortaokulda ve lisede okul takımının basketbol takımındaydım ve voleybol takımındaydım. Yani sadece futbol değil, evet.
Her branştan var hocam.
Öyle bir yetenek vermiş Allah'ım, sana şükürler olsun. <laughs> Nazar değmesin. Ben yani hakikaten hem basketbol hem voleybol hem futbol takımının kaptanlarıydım. Hem ortaokulda hem lisede.
Harika. Peki hocam biraz daha şöyle geçmişe dönecek olursak Samsunspor, Galatasaray, Fenerbahçe, İstanbulspor gibi takımlarda yer aldınız. Hangisinde en çok Tanju Çolak kendini evinde gibi hissetti?
Tabii ki Samsun. Yani doğduğum, büyüdüğüm, Tanju Çolak olduğum yerdir.
Çünkü sizin için çok özel bir yeri var Samsunspor'un.
Yani Galatasaray'a geldik, evet çok daha büyüdük ama başlangıç noktam ailemin olduğu, sevenlerimin çok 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 olduğu, beni bir yerlere getiren bir topluluk var Samsun'da. Ha tabii bunun karşılığında da Tanju Çolak her çıktığı maçta ya bir tane ya iki tane ya üç tane gol atmıştır. Samsunları mutlu etmiştir. Taraftarları kendine aşık etmiştir. İlişki çok önemli burada. Bizim duruşumuz, kucaklaşmamız. O yüzden evim Samsun, aşkım Samsun, sevgilim Samsun, mutluluğum Samsun. Anne ocağı gibi orası.
O zaman Samsunspor Tanju Çolak için çok özel bir yerde diyebiliriz.
Değil. Aslında Samsunspor doğru bir yerde söylemin ama Samsun'a gelip yöneticilik yapanların hiçbiri Tanju Çolak'ın ne gücünden, ne kalitesinden, ne insanlığından, ne yardımseverliğinden faydalanamadılar. Samsun'dan doğmuşum, Samsun'da büyümüşüm, Samsunluyum, aşkım Samsun diyorum, sevgilim Samsun diyorum. İlk önce Samsunspor'un maçına bakıyorum maçlar bitince. Ama kardeşim biz ne yaptık ya Samsun sana? Ne yaptık? Bak burada bile diyoruz ki İstanbul'a gelmişiz, aşkım Samsun diyorum. Hayır. Yönetime gelenler, başkan olanların hepsi Bir farklı bir boyuta giriyor. Değişiyor. Entegre olamıyorlar.
Niye peki hocam? Ellerinde Tanju Çolak gibi bir markadan bahsediyoruz.
Bir kere faydalanmamışlardır. Bir kere. Yani şunu diyebilir ya. Ya Avrupa'da şu çocuk futbolcu var. Tanju hadi sen git. Bir gör. İlgilen veya gel bize destek ol. Maddi anlamda da hiçbir şey beklemiyorum. Bak maddi anlamda da beklentim yok. Aşmışım ben maddiyatı. Anlatabiliyor muyum? Bana maneviyat lazım. Ama gel gör ki isyan ediyorum. Neye? Samsun'u bu kadar sevmeme rağmen Samsun'un başına gelenlerin hiçbiri benim kalitemi, benim insanlığımı, benim yardımseverliğimi, benim hoşgörümü yaşamamışlar, yaşatmamışlardır. Ama ben Samsun'da, Çiftlik Caddesi'nde, Bahçeli Evler'de, 56 Evler'de tek başıma krallar gibi yürüyorum. Halkın sevgisini görüyorum, halkın kucaklamasını görüyorum. İnanamayacak kadar güzel ama ne yazık ki inan bana ben 1987 yılında Samsun'dan ağlayarak Galatasaray'a geldim. Neden?
Neden hocam?
İki kere kulüp başkanı Hasbi Menteşoğlu'na gittim Dilara. İnan bana ikisinde de beni ağlattı. Sen artık Samsun'u aştın dedi. Sen Samsun'da kalamazsın dedi. Gitmek zorundasın dedi. Ben hüngür hüngür ağlıyorum. Hayır başkanım, ben kalmak istiyorum. Ben Samsun'da olmak istiyorum. Ben Samsun'u seviyorum. Ben İstanbul'u istemiyorum diyen bir Tanju Çolak var ya. <clears throat> Düşünebiliyor musun? Ama dinledi mi?
Vefa daha ön plana çıkmış aslında.
Evet, dinledi mi? Yok. Beni Galatasaray'a verdi. Hem de büyük paralar alarak verdiler. Ağlıyorum yine. Yani ağlıyorum giderken Samsun'dan İstanbul'a. Niye? Samsun'da her şeyim ya. Samsun'un belediye başkanıyım. Samsun'un valisiyim. Samsun'un sevgi dolusuyum. Samsun'un en iyi futbolcusuyum. Kalmak için o kadar çırpındım, o kadar çırpındım ki başaramadım. Yapacak bir şey yok. Asım Menteşoğlu'nu da o zamanki Samsunspor Başkanı'na da acayip saygım var, sevgim var. Acayip güzel bir insan. Gerçekten takdire şayan. Bugüne kadar gördüğüm en güzel, en kaliteli insani anlamda. İlkokul mezunu ama o kadar tatlı bir adam ki görmen lazım. Böyle babiş gibi, böyle insanın sevmeyeceği bir adam değil. Bütün futbolcuların taptığı adam. Bir de bana çok güveniyordu. Primi ben veriyordum. Gidiyordum <clears throat> Adana Spor'dan futbolcuyu ben alıyordum. Diyarbakır'dan ben alıyordum. Öyle yetki vermişti ki bana Samsun'da. Yönetim hiçbir şey. Tanju Çolak gidiyor milli takımdaki arkadaşlarından işte Feyzullah'tı, Bünyamin'di. O zamanın milli takımı, Ümit milli takımının bütün futbolcularını Samsun'a getirdim. Niye? Bana dedi ki Samsunspor Başkanı git dedi. Git sen al gel dedi. Ben aldım geldim. Türkiye üçüncüsü yaptım. Ligde Samsunspor tarihinde ilk kez üçüncülüğü aldı. Biliyor musun?
Hem bir yetenek hem de aslında Samsunspor'a birçok başarının da getirildiği aslında yardımınız, katkınız.
Tabii o zaman evet ben Samsunspor'dayken bronz ayakkabı aldım. 32 gol atarak Fransa'da Lido'da, duymuşsundur Lido'dur. Paris'te Lido vardır. Böyle şovların olduğu bir yer.
Onun içinde ben 1985-86 yılında Hasmenti Şo'yla gittik. Ben şey aldım, bronz ayakkabıyı Samsunspor'dayken aldım. Ama benim Samsun'la ilgili sevdamı kimse böyle dokunamaz, kimse eleştiremez.
Hı hı.
Hadleri değil. Ama ne yazık ki herkesin, benim zamanımda oynayan herkes teknik direktör oldu Dilara.
Evet hocam.
Bir ben olmadım. Soruyorum lan neden? Niye? Niçin? Ne yaptım ben? Ne kötülük yaptım? Ne yanlış yaptım? Ne çirkinlik yaptım? Ne ihanet yaptım? Bana bir anlatın bunu. Anlatamıyorlar. Anlatamıyorlar. Delikanlı değiller. Niye biliyor musun? Pantolon giymeyle delikanlı olunmaz. Ama çık karşıma söyle diyorum, yalvarıyorum. Sebebi ne? Ben ne yanlış yaptım? Cevap yok.
Buradan da sizin siteminizi iletmiş olalım hocam biz de.
Hep iletiyorum, her zaman yapıyorum bu söylemleri. Sen rahat ol. Devam. Sonuna kadar.
Hocam aslında
Ama bu bayrağı Tanju Çolak olarak aldığım Samsun'dan gelirken o bayrağı Taksim Meydanı'na, Florya'da, Fenerbahçe Stadı'nda dikmişimdir attığım gollerle. Hala da o imajım, o insanlığım, o hoşgörüm, o sıcaklığım. Eşle sizle de beraberdik. Tanıyor muydunuz bugüne kadar beni? Hiç bu kadar yakın oldunuz mu? Yok.
yok.
Gördünüz nasıl bir adamım? Yani hep ben böyleyim.
Gayet bizden biri.
Yani doğallığın en natüreli var bizde.
Evet, enerjiniz harika, doğallığınız harika hocam gerçekten.
2 saattir buradayız.
Evet.
Nasıl geçti zaman?
Gayet güzel.
Peki hiç bir ego yaptık mı? Veya ukalalık yaptık mı? Yani yaşamımızda, söylemimizde, sizin varlığınızda bir değişim oldu mu? Yok, hayatım bu benim. Hayatı, insanları seviyorum. Hayır diyemiyorum, evet. Kızım der ki, baba sen iş yapma. Neden? Baba sen hayırı bilmiyorsun diyor. Vallahi bilmiyorum. Olsun ben yine evet diyeyim de yapacaklar onlar yapsın. Allah kahretsin. Ne diyeyim?
Hayır diyememek de kötü bir şey tabii ki hocam ama bizim tabii ki işimize yaradı. Bize de hayır diyebilirdiniz röportaj talebimize.
Kesinlikle ama diyemiyorum.
<laughs>
Acık üstelersen hiç şansım yok. Tamam gel derim.
Güzel, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu hocam.
O huyum, bu huyum bu. Vallahi billahi. Olsun, sizi tanımış oldum, sizleri tanımış oldum. Sizin gibi gençlere ihtiyaç var. Taraf olmayan gençlere ihtiyaç var ama bak. Şu anki basın hepsi taraf.
Teşekkür ederiz hocam.
Hepsi taraf. O yüzden
Maalesef biraz da buna zorlanıyor hocam aslında.
böyle ne oluyor? Herkes kendi tarafını seçiyor. Başlıyor kavga. O gole gol değil diyor. O faule faul değil diyor. O penaltıya penaltı değil diyor. O penaltı değilse penaltı diyor. Yani bir kutuplaşma var.
Evet.
Ya ne gereği var arkadaş ya? Bir kişi şampiyon olacak. Bir takım olacak ya.
Doğru.
İyi oynayan kazanan olsun. Yok hakem diyor, yok oydu, yok buydu. Geçin arkadaşlar ya. Takım kalitesi ortada herkesin ya.
Evet.
Herkes bunu görüyor. Seyirci aptal değil ha. Çok zeki.
Doğru. Tabii ki hocam.
Futbolu öğrenmişler, biliyorlar. Bu gerçeği kabul edelim.
Bütün kurallara teknik ekip kadar hakimler.
Sevgili arkadaşlar, kurallarda hakemler futbolu bilmiyor. Bak hakemler taraftarlar kadar futbolu bilmiyor. Bak bu kadar iddialıyım. Çünkü babadan oğula geçen bir hakemlik sistemi var Türkiye'de. Kitaptan okumayla olmaz bunlar. Kitaptan okumayla olmaz. Ama burası Türkiye. Türkiye'de her şey oluyor.
<chuckles> Hocam hala egale edilmemiş bir rekorunuz var. Avrupa'daki gol krallığınız 39 golle.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz?
Kaç golle?
39.
Tamam, ben 38 anladım da.
Yok hocam. <laughs> Öyle bir hata yapmak mümkün mü Tanju Çolak'a karşı?
<clears throat> Tamam. Yani ben o zamanki benimle oynayan tüm arkadaşlarıma, Cüneyt abiden Semih'e, İsmail'den Uğur'a, Savaş'tan Arif abiye, Cevat Prekazi'nden Simoviç'e, Metin'den Yusuf'a, Muhammed'e hepsine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Çünkü onların desteği, onların katkısı, onların motivasyonu, morali bana vermeseler bu 39 golü atmak çok zor. Çok çok zor. 1988-89 yılında ben 39 gol atarak Avrupa'daki altın ayakkabı ödülünü kazanmış bulunuyorum.
Hı hı.
Bununla da gurur duyuyorum. Hem benim arkadaşlarım gurur duysun, hem Galatasaray gurur duysun. Çünkü Türkiye'de başka bir örneği yok.
Yok hocam, hala size ait.
Hem benim altın ayakkabım var, hem gümüş ayakkabım var, hem de bronz ayakkabım var. Ben bunlarla gurur duyuyorum. Ukalalık mı yapıyorum? Hayır. Şımarıklık mı yapıyorum?
Estağfurullah.
Hayır. Yok kardeşim. Varsa çıkartın, gösterin bana. Ama üslubumuz belli, geri vitesimiz yok. Adamlığımız çok. Sözümüz yerine gelir. Bizi severler. Halkın sevgisi o kadar güzel ki ben onunla ayaktayım. Ben onlarla mutluyum. Onların samimiyetiyle inan bana hayatıma renk geliyor, hayatıma enerji geliyor. İşte düşün, görüyorsun buradaydın 2 saattir. Enerjimizi gördün, insanlığımızı gördün.
Evet.
Bunu sen takdir edeceksin.
Evet ve o dönem sizi canlı canlı tribünde izleme şansına sahip olmuş insanlar gerçekten bence çok şanslılar yani.
Eyvallah, sağ ol, doğru söylüyorsun.
Keşke biz de yetişebilseydik o döneme.
Ama artık tabii futbol artık çok farklı bir boyuta gitti. Paranın olduğu yerde her şey değişebiliyor. Her şey farklılaşabiliyor. Her şey çirkinleşebiliyor. İşte futbolda çok büyük paralar dönüyor.
Evet.
O yüzden her geçen gün kötüye giden bir futbolumuz var. Ama ondan önce MHK'miz var. MHK'yi bir türlü çözemedik, bir türlü tüketemedik, bir türlü doğru işler yaptırmaya zorladık, yapamadılar, başaramadılar. Ben anlamış değilim. Yani ya babadan oğula geçen imparatorluğu bir kere sileceğiz.
Nasıl başaracağız peki hocam? Buradaki problemi nasıl çözeceğiz? Hı hı.
İkincisi top oynamış, futbol oynamış insanları koy. Futbol oynamamış insanlar empati yapamazlar.
Değil mi? Yani milli takımda oynamış futbol sahanın içinden gelen isimleri koymak yerine
Empati yapamıyorlar. Ya daha şık olur, daha güzel olur, hata yapmaz. Şimdi var. Ya geçen gün Antep Fenerbahçe maçı var. Ya neresi penaltı bunun?
çok tepki gördü zaten.
Ya neresi penaltı bunun? Ahlaksız hakem, vicdansız hakem, terbiyesiz hakem. Ya göz mü yok, ama mısın sen? Nesin arkadaş? O zaman senin gözüne gözlük, başına tarak, öyle bir marş vardı. Devamını siz söyleyin. <laughs> Ne oldu Dilara? Hoşuna mı gitmedi? Ara sıra olmalı daha böyle jestler, araya girişler.
Tabii hocam.
Hakeme ama.
Haklısınız hocam.
Bak hakeme.
<laughs>
Bak nokta nokta hakem demiyoruz. Ne hakem?
Var dediniz hocam.
Başına da ip koy.
Şunu soralım hocam.
Sor.
Şu dönemde izlediğiniz, böyle vay be ne yetenek dediğiniz ya da gençliğinize benzettiğiniz.
Osimhen. Osimhen.
Harika.
Bak.
Tam güncel bir isim hocam.
Osimhen, Icardi mesela. Ben bak Fenerbahçe'den kimseyi söyleyemiyorum. Bak inan bana. Hani yapı katı diyorlar ki yapı mapı. Arkadaş senin takımındaki futbolcuların kalitesini ben görüyorum bir futbol adamı olarak.
Hı hı.
Sen görmüyorsan benim suçum değil ki. İlk yarı uyuyan bir Fenerbahçe var. İkinci yarı mağlup bir Fenerbahçe var. Hakem yardımıyla, baskıyla, yani değişik bir sistemle. Ya ben Mourinho'nun ne oynadığını, ne oynattığını bilemiyorum. Çözemedim, çözemeyeceğim de. Soruyorum da niye sormuyor basındakiler, onu da anlamış değilim. Arkadaş ya bu takım niye ilk yarı duruyor, duran, sakin, mücadele etmiyor, pas pas yapıyor, çabuk oynamıyor. Ya bunları yapmazsan gol atamazsın ki.
Evet.
Ama ikinci yarı değişen bir Fenerbahçe var. Ya bunu ilk yarıda niye görmeyeceğiz? Neden görmeyeceğiz? Sonra da diyorlar ki biz şampiyonluğu hak ettik. Lan nasıl hak ettin? Senin Osimhen'den iyi futbolcun var mı? Yok. En-Nesyri Osimhen'den iyi mi? Yok. Edin Dzeko iyi mi? Yok. Ortada oynayan Torreira'yı tut, Mertens'i tut.
Amrabat.
İşte neyi?
Amrabat.
Evet. Kim o?
Amrabat.
Amrabat. Rezil. Ben oynatmam. Çok, yanlış anlam bir transfer. Tek yaptığı şey yan pas, geri pas. Ya bana dikine oynayacak. Kaleye gidecek futbolcu lazım. Amrabat öyle bir oyuncu değil. Ama bak Torreira öyle. Mertens öyle. Nedir ismi çocuğun? Bu sene Yunus öyle. Barış Alper öyle. Sara öyle.
Morata.
Salah'ı öyle. Morata yok. Galatasaray'ın oyuncusu değil.
Öyle mi?
Yanlış transfer. Bak benim futbol aklımla, futbol tecrübesimle ben Morata'nın yanlış transfer olduğunu düşünüyorum.
Şu anki kadro çeşitliliğinden dolayı mı bunu söylüyorsunuz hocam? Yani Galatasaray'daki kadro çeşitliliğinden.
Yok, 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 oynayamaz o. Türkiye'de gol atamaz. Bakma geçen günkü maçta 2 tane gol attı.
Evet.
Zaten takımın motivasyonu bitmişti Eyüpspor'un. Heyecanı bitmişti. Mücadele gücü bitmişti. O zaman gol atsan ne olur, atmasan. Zaten 3-1'lik skor var ortada.
Evet.
3-1'den sonra atmak değil, 1-1 iken atmak çok önemli. Veya 0-0 iken atmak önemli. Çok iyi oldu da Okan Buruk onu sahaya mı koymadı? Hayır. Okan Buruk'un oynattığı taktikte Morata oynayamaz. Osimhen oynar, Barış Alper oynar, Yunus oynar. Çünkü çok çabuk geçişler yapıyorlar.
Hı hı.
Çok hızlı oynuyorlar. Çok isabetli paslarla hücuma çıkıyorlar. Bunları Morata yapamıyor. Zaten Morata niye geldi? Çok koşuyor diye, mücadele ediyor diye geldi. Ama aslında yanlış. Gol atabilecek yetenekteki santrfor almak lazım. Galatasaray'ın en büyük avantajı ne biliyor musun? Dünyanın en iyi 5 veya 10 tane hücum oyuncusunun ikisi bizde. Birisi Icardi, birisi Osimhen, bir tane daha var Morata. Bak üçü bizde ya.
Evet.
Dünyanın 10'unun içine girer mi? Vallahi girerler. Bu saydığım isimler dünyada ilk 10'dadırlar. 3 tanesi Galatasaray'da ya.
Ki Osimhen zaten kadro değerini de
Hani Fenerbahçe'de hangisi var?
Evet.
Ben artıran bir isim.
Hani Fenerbahçe'de hangisi var? Hangisi var? Hani dünyanın ilk onu da sayalım listeyi. Edin Dzeko da giremez. En-Nesyri de giremez.
Tabii.
Tadiç de giremez. Giremez bunların hiçbiri. Ama Osimhen girer. Icardi girer. Morata girer. Fark burada la. Bunu fark edemiyoruz ki. Hala ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Yok yapı, yok katı. Yok arkadaş, senin takımın kaliteli iyi futbolculardan kurulu bir takımın yok. Çabuk gol atan yok. Hızlı oynayan yok. Pozisyonu dikine giden bir tek Fred var. Fred yetmez. Yetmez hocam. Defansta Çağlar, evlere senlik. Evlere şenlik. Ne oynadığını çözemiyorum. <laughs> Anlamıyorum. Yani çok uzatmayalım. Vaktimiz de doldu. 20 dakika oldu. Benden 10 dakika istedin. 10 dakika borçlusun. Yanlış mıyım?
Yetmedi hocam, sizinle sohbet etmek çok keyifli gerçekten.
Ya iyi mi geldi?
Kesinlikle.
Doktora gitmene gerek yok.
<laughs> Var mı hocam sizin eklemek istediğiniz?
Yok. İyi ki varsınız. Sizi tanıdık, mutlu olduk.
Teşekkür ediyoruz.
Keyiflendik, keyiflendirdik. Mutluysanız ne mutlu. Önemli olan bu gençliğe sahip çıkmak, bu gençliğe destek vermek. Bu röportajdaki en önemli rol şu, sizlerin varlığı. Yani böyle yaşı 35-40'ı geçmiş olsanız ben bu sohbeti yapmam. Siz yeni neslin bireylerisiniz. Bu bireylere destek olmak lazım, kucaklamak lazım, sahip çıkmak lazım. Bugün bunu yaptık. İnşallah sizlere bir hatıra olur. Sizleri mutlu etmiştir. Biz de mutlu olduk. O mutluluğu hep beraber yaşadık. Keyfimize baktık. Yedik mi yedik, içtik mi içtik, keyfimize baktık mı baktık, röportaj yaptık mı yaptık. Güle güle arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Kendinize iyi bakın.
Ağzınıza sağlık. Türk futbolu için çok değerli isimlerden bir tanesi Tanju Çolak bizimle birlikteydi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki hocam.
Tike Restorant'ta olmak ayrıcalık. Tike Çekmeköy. Hepinizi bekliyorum. Muhteşem yemekler. Yanlış mıyım?
Doğrusunuz hocam.
Ha, pide nasıl?
Bizi de çok güzel ağırladılar. Biz de buradan bütün Tiki ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Ya. Evet.
Ekip arkadaşlarım Doğu, Emirhan ve beni çok güzel ağırladıkları için. Çok yakında röportajımız XTG Spor YouTube kanalında olacak. Bizi takip etmeye devam edin.